Şu anda bir Şubat'tan itibaren Zonguldak Alaplı'da yapılıyor imalatı. TendR kırk modeli, TendR otuz altı modeli, TendR otuz dört, TendR yirmi üç. Geri kalan on dört modelimiz yurt dışı sadece.
Evet, bir tanesini bizi dolaştırabilir misiniz beyefendi?
Tabii hangisini isterseniz.
Siz hangisini uygun görüyorsanız.
Hepsi uygun, buyurun.
Yüzde yüz yerli.
yüzde yüz yerli imalatımız. Arkada bir geniş bir alanımız var bu teknede.
Bak ooo bak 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 bak.
Nasıl? Rahat mı?
Rahat tabii ki bak.
Vay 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 vay.
İstenildiğinde buraya bir sürgülü kapı ve açılık camlı kapımız var mevcutta. Mutfağımız, iki kişilik oturma alanımız, yemek salonumuz, şurada televizyonumuz, kaptan koltuğu, hostes koltuğu, yandan çıkış merdivenlerimiz mevcut arkada.
Nereye çıkıyorsunuz? Fl- Ha, ben de Flybridge var zannettim oradan.
Buradan ön tarafa. Yok, buradan ön tarafa çıkıyoruz.
Evet. Bu ne kadar sürede yapılıyor beyefendi?
üç ay.
üç ayda yapıyorsunuz.
Evet.
Vay vay. Ben zannettim iki sene falan.
Evet. Yok, üç ayda çıkarıyoruz. Yılda iki yüze yakın tekne yapıyoruz. Tabii canım, yoksa nasıl yapacağız?
Hadi canım. Vay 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 vay.
Evet. Önde güzel bir güneşli alanımız var. Ön tarafta.
Özellikle aradım bize ya.
Evet. En güzel özelliği bu teknenin görüş açısı. İnanılmaz ferah bir görüş açısı var. Burada bir tane hostes koltuğumuz var. Kaptan koltuğumuz var. Artı burası yatak oluyor. Aşağı indiği zaman burası bir kişilik yatak oluyor. Aşağı indiğimizde tuvalet duşumuz var.
İniyoruz aşağıya.
Ayrı.
Bu sauna mı beyefendi? <laughs>
<laughs> Burada iki kişilik bir yatak odamız daha var misafirlerimiz için.
Evet. Ha, misafirler burada yatıyor. Ha, iki metre.
iki metre.
İyi, o zaman rahat yatar abi.
Burada yine geniş bir yatak alanımız var. Dolapları, saklama alanlarıyla.
Manzara da süper.
Manzara süper.
Vay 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 vay. Şöyle bakalım. Gerçekten güzel.
En güzel şey dikilebiliyoruz.
Nasıl?
Şu anda ayaktayız.
Ha şey ayakta anladım.
Ya basık değil yani.
Şu anda telefon çalıyor benim. Kim arıyor bir dakika? Furkan arıyor. Kapattı. Şimdi fiyata gelelim beyefendi.
Fiyatımız iki yüz yirmi beş bin euro. iki yüz elli beygir yanlarıyla. Motor her şey dahil içinde. Ee, fazla bir ekstrası yok. Tekne dolu bir tekne. Sadece ekstrası gelecek jeneratör, klima gibi şeyler.
Şu anda mesela istesek alabilir miyiz?
Tabii alabilirsiniz.
Ha, elinizde var yani.
Yok, sıraya gireceksiniz.
Ha sıraya.
Nisan sonuna kadar dolu bu tekne. Nisan sonunda teslim edebiliriz bir tane.
Ha iyi.
Evet.
Tamam, düşüneceğim ben o zaman.
Bekleriz.
<laughs>
<laughs> Teşekkür.